Merhaba sevgili herkes, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nereden sesleniyoruz sizlere? Galata Port'tan. Ee, gördüğünüz gibi Galataport açıldı. Önceden biliyorsunuz ki ziyarete kapalıydı. Biz de içeriye gelemiyorduk. Bu sahilden yol boyunca gidiyorduk ama sahilden geçemiyorduk. Bu alan bir nokta iki kilometrelik bir sahil şeridine sahip ve üç tane kruvaziyer gemisi e, kapasiteli bir sahili var. Galataport içerisinde iki yüz elli tane mağaza var. Bunların yüz elli tanesi, hemen hemen yüz elli tanesi diyebiliriz, yeme içme olarak hizmet veriyor. Ee, yani bunlar için gastronomi merkezi olarak da bahsedebiliriz açıkçası. Çünkü gerçekten çok fazlaca restoran var içeride. Ee, bu arada şu anda arkamızda gördüğünüz bir saat kulesi var. Ee, bu saat kulesi on dokuzuncu yüzyıldan kalma e, Sultan Abdülmecit tarafından yapılmış bir saat kulesi. E, tabii ki Galataport açılırken de aynı zamanda burası da restore edilmiş. Galataport e, dünyada ilk ve tek yeraltı kruvaziyer terminaline sahip alan. E, İstanbul'a yakınsanız muhakkak ziyaret etmenizi öneririz. Biliyorsunuz ki yılbaşı yaklaşıyor. Birçok mağaza şu anda e, yılbaşı konseptine bürünmüş ve Galataport içerisinde birçok yılbaşı etkinliği var. E, onun haricinde muhakkak gelip buralardan alışveriş yapabilirsiniz. E, bu arada e, on günlük bir Christmas haftası, hatta şöyle Christmas Market diyorlar. E, bir etkinlik oluşturulmuş. on gün boyunca her akşam konser var. Birçok tanınmış isim. Ee, ve ayrıca sergiler var, alışveriş alanları var burada. Videomuzda da muhakkak göreceksiniz bunları. Videomuzu izleyerek siz de bunlardan haberdar olacaksınız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve zil butonuna basıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte Galataport'u gezmeye başlayalım. Hadi buyurun.
Evet sevgili dostlar, Galata Port'tayız. Burada gerçekten çok enteresan teknolojilerle karşılaşıyoruz. Ee, çok modern bir yer. Gerçekten harika yapılmış. İstanbul'a birçok şey kattığını düşünüyorum. Ee, şöyle bir teknoloji var. Mesela buraya kruvazör gemi-, gemileri geldi. Ee, turistler gemilerden indi. Direkt buradan, e, A V M'ye giriş yapamıyorlar. Buradaki platform, şurada gördüğünüz platform yukarı kalkıyor ve kalkan platformdan ileri doğru, e, gümrüğe doğru geçiyorlar. Oradan pasaport kontrolü yapı-, yapılarak ondan sonra A V M'ye giriş yapılabiliyor. Aynı zamanda buranın altında dört kat var ve gelen turistler, e, kruvazör gemilerinden inen turistler buradan aşağı inip, e, servislerine binerek İstanbul turu yapabiliyorlar.
Ee, bu da çok güzel bir bilgi bence. Ee, gerçekten e, kruvazör gemilerinden inen turistler için her şey düşünülmüş. Hadi hep birlikte gezmeye devam edelim.
Galataport içerisini gezerken göreceğiniz üzere Ara Güler sergisi var. Muhakkak buraya gelirseniz yirmi dokuz Aralık'a kadar ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Her yer ışıl ışıl oldu. Ee, Galataport gezimizin sonuna geldik. Ee, biz çok beğendik. Çok modern bir alan yapılmış. Çok hoş. Ee, restoranlar, e, mağazalar, her şey gerçekten çok güzel, çok temiz, çok düzenli olmuş. İstanbul'a yakınsanız muhakkak gelip buraları ziyaret edin deriz. Bizim aslında geliş amacımız tabii ki kruvazör gemilerinin e, olmasıydı ama tabii ki bugün onlar yoklar. Biz göremedik ama tabii ki kruvazör gemileri olduğu zaman yine burayı ziyaret edeceğiz.
Bu arada ALACALI gezileri olarak bir İstanbul projesi başlatmaya karar verdik. E, yılbaşından sonra, Şubat, Mart'tan sonra İstanbul gezi videoları çekmeye başlayacağız. İstanbul'un tarihi yerlerini gezeceğiz, tarihi mekanlarını, tarihi restoranlarını, e, tarihi yapılarını, her biri hakkında çok güzel bilgilendirmelerimiz olacak. Her zamanki gibi biliyorsunuz asıl amacımız sizi bilgilendirmek videolarımızı çekerken. O yüzden zil butonunu tıklayıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın ve ben her zaman söylüyorum, videolarımızın sonundaki bir sonraki e, videomuz, gelecek videomuzla alakalı şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Benim en sevdiğim bölüm videolarımızda. Aslında Galataport ALACALI gezileri için bir bonus oldu. Tabii ki gezi videolarımız devam ediyor. Söylediğimiz gibi Şubat ve Mart ayından sonra Büyük İstanbul Gezi programımız başlayacak. İnanılmaz güzel yerlere gidecek. Biz bile okurken hayretler içerisinde edindiğimiz bilgiler var. Kesinlikle sizlerle de paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. O zaman ne diyoruz? Galataport gezi videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve zil butonunu tıklamayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.